Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni çok güzel bir modelle karşınızdayım. Bu modele çiçek modeli de diyebiliriz, yıldız modeli de diyebiliriz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle yakından göstermek istiyorum modelimi. Orta kalınlıkta bir iple ördüm. Gerçekten muhteşem oldu. Siz bunu şal ipiyle de çalışabilirsiniz. Ben bir kalın iple denemek istedim. Yine kalın ama simli bir ipim. Şöyle yakından göstereyim. Simli bir ip. Bunu pırıltılı şal ipleriyle de deneyebilirsiniz. Bu modelle neler yapabiliriz derseniz ben şal olarak denedim ama sizler bununla çok güzel yatak örtüleri yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri, yelekler, hırkalar, aklınıza ne gelebiliyorsa tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir model. Ben şöyle şal olarak denedim, göstermek istedim. Böyle küçük bir model ile kocaman bir modelde size modelin güzelliğini göstermek istedim. Şöyle yumuşacık oldu. Birazcık buhar bastım. Şu uçlara buhar basmadım. Hemen şöyle uçlarına püsküller yaptım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Tamamen bitirmedim. Şurada bıraktım. Videoyu çektikten sonra devamını bitireceğim arkadaşlar. Size göstermek için sabırsızlandım. Hemen yarıda bırakıp şu anda videosunu çekmeye başladım. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçmeden önce şöyle farklı bluz yapmak isterseniz diye şöyle bir iple başlayacağım. Sanırım Nako'nun bu. Hemen ipimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen hemen aslında kalınlığı aynı fakat farklı bir ip. Şöyle 3,5 numaralı da tığ kullanacağım arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım isterseniz. Ben kamerayı yaklaştırıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçiyorum. Arkadaşlar şöyle istediğiniz uzunluğa gelene kadar ne örecekseniz zincir çekiyoruz. Arta kalan zinciri de kesebiliriz. Ben şöyle elimi ne sıkı tutup ne de bol tutuyorum. Böyle zincirimi istediğim boya gelene kadar çekeceğim. İstediğim boyuta gelene kadar ben zincirimi çektim. Size göstermem için bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle tırnağımla en son zincir tutuyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başını iki kez doluyorum ve tırnağımla tuttum, zincire batırıyorum.
İçinden ilmek çıkarıp ikişer ikişer iki kez çıkarıyorum ve tığımda iki tane kalıyor. Tekrar başını iki kez doluyorum. Hemen onun yanındaki zincire batırdım. 1, 2 tane ilmek aldım. İkinci 2 ilmek aldım. Tığımda 3 kaldı. Üçünü de aynı anda kapatıyorum. Burada ben ilk yaprağımı yapmış oldum. Başını iki kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batırıyorum. Ve ikişer ikişer iki kez ilmek alıp geri kalanını tığımda bırakıyorum. Tekrar başını doladım. Aynı yere battım. İki kez ikişer ikişer aldım ilmeklerimi. Üçünü aynı anda kapattım. Şu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Başını iki kez doluyorum ve hemen yanındaki zincire batırıyorum. Yine ikişer ikişer iki kez geri kalan tığımda başını iki kez doladım. Aynı yere batırıyorum. İkişer ikişer ilmek çekip tığımda 3 ilmek bırakıp üçünü birlikte topluyorum. Bu şekilde yaprağımı yapmış oldum. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye batırıyorum. Ve aynı işlemi yapıyorum. Yaprak yapıyorum. Tığımda 2 kaldı. 2 kez başını doladım. Aynı yere battım. 2, 2, tığımda 3 kalınca topluyorum. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başını iki kez doluyorum. Hemen önümdeki zincire batıyorum. Şöyle göstereyim. Ve yine yaprak yapıyorum. Yaprak yapmayı öğrendik. Başını iki kez doladım. Aynı yere battım. İkişer ikişer ilmek çıkardım. Tığımda 3 kaldı. Üçünü birlikte topladım. Bakın bu şekilde ikişer gruplar halinde yapraklarımızı yapıyoruz. Diğer yaprağa geçeceğimizde başını doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye batırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yaprak yapmaya devam ediyoruz.
İki yaprak arasına 4 zincirimizi unutmuyoruz. 1, 2, 3, 4. Başını doladım. Hemen onun yanındaki yaprağa, zincire pardon. Aynı şekilde aynı yere batıp yaprağımı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Burada artık 1, 2, 3 modelimiz oldu. Başını doluyorum. Tekrar 1, 2, 3. Evet. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batırıyorum. Pardon, 5.'ye batırıyorduk. Ve buraya tek yaprak yapıyorum. Yaprağımı kapattım. Bakın başta ve sonda tek yaprağım var. Başını doluyorum. Birinci zincire değil, ikinci zincire batırıp 3 kere de 2 2 ilmek alarak yukarı çıkıyorum. Burada fazla kalan gördüğünüz gibi zincirleri keseceğiz ve modelimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir zincir çektim, modeli çevirdim. Bakın burada hemen şu önümdekine batıyorum, kaydırma yöntemi yapıyorum. Onun yanındakine batıyorum, kaydırma yöntemi yaptım. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve bakın şu yaprağın tam tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemi yapıyorum. Arkadaşlar bu yaptığımız yanlamasına yaprak. Hemen onun yanındakine batıyorum. Kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen yanındakine battım. Kaydırma yöntemi yapıyorum. Onun yanındaki yaprak tepesine de aynı şekilde kaydırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Ve yine burada da kaydırma yapacağım. Her iki yaprak tepesine. Bu şekilde. Burada 1, 2 zincir çekeceğim. Bakın hemen şöyle zincir bölümüne sabitliyorum. Bu sıramızda bu şekilde bitmiş oluyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın yatık yapraklarımızı da yapmış olduk.
Şimdi burada çiçeklerimizi tamamlamak, yapraklarımızı tamamlamak için başını iki kez doladım. Bakın tam orta kısım. Şuraya batırıyorum ve 2 2 çekiyorum. Tığımda 2 kaldı. Başını doluyorum. Yine aynı yere batırıyorum. 2 2 çektim. Tığımda 3 tane kaldı. Kapattım. Bakın çiçeğimiz ortaya çıkıyor. Burada 1 2 3 4 zincir çektim. Başını doluyorum iki kez. Yine aynı yere batırıyorum. Ve 2 2 çektim. 2 tığımda kaldı. Başını iki kez dolayıp yine aynı yere batırdım. 2 2 ilmek çekerek 3 tane ilmeğimi aynı anda kapattım. Bakın çiçek modelimiz ortaya çıktı. Bu iple de gerçekten çok güzel oldu. Aynı şekilde arkadaşlar burada hiç zincir çekmiyorum. Başını iki kez doluyorum. Bakın tam orta kısımda zaten yeri görünüyor. Bu şekilde yapraklarımızı yapıyoruz. Zaten tam orta kısımda belli oluyor yapacağınız yer. Bakın. Burada tam 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Başını iki kez doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. 2 2. Başını doladım. Aynı yere battım. 2 2. Daha sonra 3 ilmeği birlikte. Bakın bu sıra komple bu şekilde devam edecek. Burada geçişlerde zincir çekmiyor. Sadece başını iki kez dolayıp bakın tam ortaya batıyorum şuraya. Battım ve 2 2. Yaprak bölümünü zaten öğrendik. Yaprağımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincirimi çekiyorum. Başını iki kez doluyorum ve yine aynı yere batıyorum. Ve yine yaprağımı aynı yere yapmış oluyorum. Ve bakın son yaprak bölümüne geldim. Buraya da aynı işlemimi yapıyorum. 1 2 3 4 yine aynı yere batırdım. Bakın gördüğünüz gibi çiçeklerim ortaya çıktı. Burada başını iki kez doladım ve şurada dibinde gördüğünüz zincire batırıyorum ve 3 kere de yukarı çıkıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Burada tekrar bir zincir çektim.
Bakın. Hemen şu yan tarafa batırıp kaydırma yöntemiyle orayı geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Her defasında bir üst sıraya geçtikten, yaprak sırasını geçtikten sonra 4 zincir ve 2 tane kaydırmamızı yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sabitliyorum ve hemen yanındaki yaprak tepesine de kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, son yaprağıma geldim ve bakın buradaki zincire de batırıyorum ve kaydırma yöntemimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bu şekilde bakın. Şimdi arkadaşlar ilk sırada tek yaprak yapmıştık. İkinci sırada şuraya iki yaprak yaptık. Yani şöyle anlatmak istiyorum. Bir sırada tek yaprak yapıyoruz. Diğer sırada çift yaprak yapıyoruz. Bakın burada çift yapmıştık. Şimdi burada zaten anlayacaksınızdır. Bakın burada sadece tek yaprak yapacağım. Başını iki kez dolayacağım. Bakın tam tepe bölümünde zaten benim batıracağım yerler gördüğünüz gibi zaten görülüyor. Bakın batacağımız yerler görünüyor. Hiç şaşırmayacaksınız. Hemen batırdım. Ve bir tane yaprak yaptım. Yaprağımı kapattım. Hiç burada zincir çekmiyorum. Başını iki kez doladım. Ve hemen bakın iki yaprak arasında batıracağım yer hazır zaten. Hemen oraya arasına 4 zincir çekerek iki yaprak yapacağım. Yaprağımı kapattım. Şimdi burada arasına 4 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Başını iki kez doladım. Yine aynı yere batırıyorum ve yaprak yapıyorum. Pardon. Evet. Kapattım. Geçişlerde zincir çekmiyorum. Başını iki kez dolayıp hemen yaprak ortasına batıyorum. İki kez doladım ve yaprağımı kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum ve yaprağımı yapıyorum.
Kapattım. Çok güzel bir bluz olur diye düşünüyorum bu iple de. Evet, yine aynı işlem. Videoyu kapatmak istemiyorum, yani durdurmak istemiyorum. Kafanız karışmasın diye. 1, 2, 3, 4, başını iki kez doladım. Ve aynı yere yine bir yaprak yapıyorum. Kapattım. Bakın buraya geldim. Burada yine tek yaprak yapacağım. Başını iki kez doladım. Hiç zincir çekmedim. Bakın yaprağın tepe noktasına batırdım. Ve buraya sadece tek yaprak yapacağım. Yaprağımı kapattım. Başını iki kez doladım. Ve gördüğünüz zincire batırıp 3 kere de yukarı çıktım. Gördüğünüz gibi bu sıramızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, çok güzel oluyor. Yaptıkça zaten çok hoşunuza gidecek, çok seveceksiniz. Severek yapacaksınız eminim. Bir zincir çektim. Başını doladım. Bakın burada iki zincir çekiyorum. Ve hemen şu bölüme bağlıyorum. Kaydırma yöntemiyle. 1, 2, 3, 4 zincir. Ve hemen karşıda ilk yaprağın tepesine kaydırma yönü yoluyla sabitledim. Diğer yaprağı batırdım. Kaydırma 1, 2, 3, 4. Bu şekilde zaten bir önceki sıra gibi kaydırma ve 4 zincir yapıyorum. Ve yan yapraklarımı da bitirmiş oluyorum. Bu şekilde. Evet. Bakın buradaki zincire de batırıyorum. Onu da kaydırma yöntemi yapıyorum ve yan yapraklarımı bitirmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip döndüm. Bakın yine batıracağımız yerler belli arkadaşlar. Bakın buraya 2 yaprak, 2 yaprak, 2 yaprak, 2 ip. Bu bölüm artık ikişer yaprak yapıyoruz. Bir sırada tek yaprak, diğer sırada iki yaprak. Bunu unutmayalım. Zaten bu şekilde yaparsanız şaşırmazsınız. Başına iki kez doladım. Bakın batacağım yer belli. Hemen buraya bir yaprak yapıyorum. Araya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum ve yine aynı yere bir yaprak daha yapıyorum.
Kapattım. Hiç zincir çekmiyorum. Başını iki kez doluyorum. Bakın batacağım yer hazır. Hemen oraya battım ve yaprak yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını iki kez doladım. Aynı yere battım ve yaprağımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi başını iki kez doladım. Bakın tam şuraya. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere batırdım. Çok fazla videoyu uzatmayayım derken şaşırıyorum. Evet. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın son yerimde hemen zaten belli. Bakın şurası. Sıramın sonuna da gelmiş bulunuyorum. 4 zincirimi çektim. İkinci yaprağımı da yapıyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi çok kolay bir model. Sadece bir sırada tek yaprakla başlıyoruz. Bir sırada çift yaprakla başlıyoruz. Hepsi bu kadar. Püf noktasının hepsi bu aslında. Bir yaprak, yani ilk başta da bir yaprakla başlamıştık. Bir yaprak, çift yaprak, bir yaprak, çift yaprak şeklinde ilerliyoruz. Ve sonlarda da başını dolayıp bakın hemen zincire batıp 3 kere de yukarı çıkıyorum. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz ortaya çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Dediğim gibi ben bu modeli çok beğendim. Tüm modellerde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster şal, ister bluz, isterseniz yelek yapabilirsiniz. Kırlentlerde, yatak örtülerinde, dediğim gibi bütün örgü modellerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen diğer şalımı da getirmek istiyorum. Şöyle büyük bir modelde daha da güzel ortaya çıkıyor tabii ki. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zil butonuna da tıklarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.